Kıymetli dostlar, Çanakkale'deyiz. Kaz Dağları'ndayız. Batuhan'ın misafiri olduk. Evet, çok güzel ağırladın bizi Batuhan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ama bugün özel bir gün oldu. Van Bahçesaray sorumlumuz Burak.
Evet.
Arılığımız zaten izleyenler biliyor. Yine Isparta Sütçüler Adem'i biliyorlar. Çanakkale ekibi burada.
Evet.
Yine Tekirdağ Malkara ekibi Muhammed, Sercan'a bu sefer kamera işi düştü. Teşekkür ederiz. Bizi çok güzel ağırladın.
Vallahi çok mutlu oldum gelmenize. Hem arılara güzel bir kışlık bakım yapacağız inşallah hep birlikte.
Evet.
Hem de çok güzel zaman geçiriyoruz doğada.
Bu bizim için de ilk olacak. Bütün ekibimiz burada buluştu. Çok güzel oldu. Biz memnunuz.
Evet.
Arılara bakıyoruz. Açalım Batuhan. Ya Allah, bismillah. Evet. Şöyle ufaktan bir körük yapacağız. Maşallah, maşallah, maşallah. Evet. Keyifler gayet güzel. Arkadaşlar şimdi bunu böyle ters çeviriyoruz. Rahatsız etmeden. Batuhan bunları poşetlemiş. Straforu yemesin diye ama Muhammed, strafora geçirdin mi?
Evet.
Şöyle bir gösterir misin? Biz yine de çuvalın içine bu şekilde bakın arkadaşlar koymayı tavsiye ediyoruz. Adem şu an kek verecek. Adem, bir paralel kesim anlatabilir misin?
Şimdi şöyle anlatayım. Arkadaşlar, şimdi kekimizi bu şekilde koyacağımızda arıların çıtaların arasından çıkıp yiyebilmesi için kekleri paralel keseceğiz. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde kesip şimdi kestiğimiz zaman arımız çıtaların arasından şu şekilde paralel koyduğumuzda, hatta şöyle yapalım, açalım. Aralardan, şu çıtaların arasından çıkıp çok rahat bir şekilde tüketebilmesi için paralel kekiyor bir şekilde kesiyoruz ve koyuyoruz.
Çift kek yapalım, yapalım Adem ona da. Daha güzel anlaşılsın aslında amacımızın ne olduğunu.
Tabii ki. Aynı zamanda şöyle bir durumumuz var. Biz artık bunu hem sonbahar hem kış bakımı ikisini birlikte yapacağız. Çünkü Soner Hocam'ın da dediği gibi artık hava sıcaklıkları gece ve gündüzde çok değişkenlik gösterdiği için
10 derecenin üstü farklı olduğu zaman bir risk oluşturuyor.
tabii, tabii.
Bu ne demek? Lafını kestim kıymetli Adem. Yani gece arı çok soğuduğu zaman salkıma geçiyor. Ne yapıyor? Yavru alanını terk ediyor. Gündüz açılıyor ama yavrular da ölmüş oluyor. Fakat bizim şu an yaptığımız sistemde ikili verdiğimiz zaman üst tarafı da kapıyoruz. Hatta kek veren arkadaşlar bilecektir. Bunlar tabii özel bir kek. Polen ve baldan üretilmiş kekler. Polen keki sevgili dostlar. Burasının ısı izolasyonu ne olmuş oluyor Adem?
Artık burası Hem ısı izolasyonu olmuş oluyor hem de aynı zamanda kuluçkalık bölgesini sıcak tutmuş oluyoruz.
Evet.
Arımız aynı zamanda hiçbir zaman stok sıkıntısı çekmiyor. Stok sıkıntısı çekmediği için yeni doğan arılar beslemesini de çok kolay bir şekilde buradan hemen sağlıyor. Aynı bir tek işle birkaç kalem işi aslında faydasına sağlamış oluyoruz.
Fayda sağlamış oluyoruz. Şimdi ne olursa olsun biz arıyı bir de sarmaktan yanayız. Strafor bölme kullanıyoruz ama zaten şu an Muhammed hazırladı. Hemen onu da koyuyoruz. Bir içten sarım da yapıyoruz.
Tabii.
Dediğimiz gibi şu an hava biraz iyi gibi olsa da Kasım ayına girdik sayılır. Bu da bizim için bir risk oluşturuyor. Zaten yakın zamanda da bir denemek için bir bölgeye taşıyacağız. Şeker çuvalı bu iş için en ideali. Sadece bununla kalmıyoruz. Aynı zamanda şurada yavrular var. Onları da şöyle önüne silkeleyeyim.
Bunu unuttuk.
Evet. Bunu da kıymetli arkadaşlar yine arıya dikkat ederek bu şekilde üstüne kapatmak en doğrusu. Evet, kapağımızı da verelim. Burada Adem geçen görüşmüştük. Bu strafor olayı da çok doğru. Çok güzel bir uygulama. Onu da anlat istersen.
Bu hem yazda hem kışta kullanılması gereken aslında bir yöntem. Yazın sıcağı kesiyor, kışın soğuk kesiyor. Kıymetli hocamızın bahsetmiş olduğu gibi arı kovan içerisinde belli bir sıcaklıkta yavru üretimi ve yaşaması gerekiyor.
Evet.
O sıcaklık için bu strafor kapakta çok önemli. Ben buna çok değer veriyorum. Ve bütün kovanlarımda da kullanıyoruz. Gerçekten izolasyon için harika bir sistem ve arımız en çok yukarıdan üşüdüğü için yukarı kapağı da koruma altına almış oluyoruz.
Evet. Buradaki amaç o.
Çok özür dilerim. Ben bir parantez açmak istiyorum.
Buyur. Buyur.
Doğu Anadolu bölgesinde biraz daha rakım yüksek olduğu için abi ben de bunu aynısını denedim.
Evet.
Gerçekten çok güzel sonuçlar elde ettim. Sorunu hiç yaşamadım.
Çok doğru. Orada da aynı bu sistemi yapıyoruz. Kapak altında ısıyı sağlamak. Çünkü neden? Buradaki en önemli nokta üst izolasyonunu çok sağlamamız lazım. Az önce çok güzel bir şey yaptın.
Tabii. Tabii.
Alttan havalandırma açık olsa da hiçbir şekilde sorun değil.
Hiçbir şey olmaz.
Ağız daraltmalarına bakıyoruz. Güzel, şu anda herhangi bir sorun yok. Eşek arıları var, az önce gördük. Kesinlikle bu dönemde ağız daraltmasını 1-2 arı geçecek şekilde de yapmamız lazım geliyor. Evet, şu an arı yaklaşık bir 7 çıta kadar benim tahminime göre gayet güzel kıştan çıkacak bir arı olarak görüyorum bunu. Bir de yan kovana bakabilir miyiz? Bu biraz daha zayıf bir koloniydi. Az önce ben baktım, bunlara video çekmek istedim. Bundaki müdahalemiz ne olmalı? Hemen onu da arkadaşlar anlatalım. Biraz daha zayıf bir koloni bu. Maşallah zayıf dediğimiz yine bir 5 çıta olsa da 4 çıta arı var gibi duruyor.
Kıymetli hocam, şimdi şöyle bir durum. Biz ideal kışlatma oranını aslında biz 4 çıta olarak minimum 4 olarak 4 ve 4 üstünü yapıyoruz.
Minimum 4 değil mi?
3 çıta baskın olan arılarımızı da aslında bırakıyoruz ama daha altını birleştiriyoruz.
Evet.
Daha güçlü bahardan çıksın diye. Bu arımız tabii ki doğada kesinlikle, burası doğa harikası bir yer.
Bu arada bunları atıyoruz ama hepsini toplayacağız. Tabii şimdi böyle böyle yapıyoruz, toplayacağız.
Asla çöp bırakmıyoruz.
Yok, bütün arıları çekebiliriz zaten. Bir parça bile çöp gidemez kimse.
Evet, değil mi? Yok. Hem toplamamız doğa harikasından hem de diğer sebebi neydi Adem? Yağma.
Yağmanın en önemli sebeplerinden aslında kıymetli hocam bu arımız da 4-5 çıta çok da baskın, çok da güzel, harika.
Evet.
Hiçbir şekilde isterseniz yakın çekim de alabiliriz. Şöyle bakabilirsiniz. Doğal mücadelenin karşılığı olarak hiçbir şekilde varroa yok ve arımızı görüyorsunuz.
Bir tane varroa göremezsiniz.
Bakın yani harika bir canlılığı var ve sakinliği görüyor musunuz?
Parlak, canlı.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Yani böyle çünkü aslında şu arının şu an müthiş bir şekilde saldırgan olması lazım.
Havada sert ve rüzgarlı aslında.
Ama bu nedir? Bu arının sağlıklı olduğunu ifade ediyor. Bu arı sağlıksız bir arı olsaydı şu an hepimizi kovalıyor olurdu. Ama ne güzel, harika. Bak hepsi işinde gücünde, yani huzuru yerinde, müthiş bir keyfi yerinde.
Demek istiyor ki ana arım da var. Evet. Çok doğru.
Harika bir koloni bence.
Ana arım da var diyor değil mi Adem?
Tabii.
Evet Adem, sen harikasın. Seni her programda görmek istiyoruz bu arada Adem. Adem müthiş bir hatip. Evet, kapalı yavrusunu da gördük.
Bakın arkadaşlar, arımız işinde gücünde ya. Ne kadar sakin. Bak hala polenimiz de geliyor.
Evet.
Müthiş bir şekilde yavru atımına devam ediyor. Sağlıklı. Gerçekten bakın bu illaki kimyasal değil. Doğal mücadeleyle de hakikaten oluyor yani. Harika bir kolonimiz.
Maşallah.
Maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Şimdi bunu da sarıyoruz.
Çekimi koyalım mı?
Tabii. Bu arada uçuş deliğine bakıyorum. Bunun uçuş deliği çok geniş.
Daha önceki vermiş olduğumuz keklerden kalan küçük parçaları da asla dışarıya bırakmıyoruz.
Bunu güzel söyledin. Arıcılık, Adem biliyorsun asla israfı sevmez.
Evet.
Arıcı israf etmemeli, değerlendirmeli. İşin bereketi aslında burada. İşin tılsımı burada.
Evet, biz kesinlikle öyle.
Arıcı bu konuda da hassas olmalı. Hem çevre temizliği konusunda hem de bakım konusunda. Buna şu an tek verelim Adem.
Evet, buna tek.
Çift.
Zaten bal stoğumuz da var.
Evet.
Bu bizim vermiş olduğumuz bol polenli ve sadece ballı üretim olan kek de harika bir ürün.
Evet Batuhan, bir ön taraf daraltması da yapalım. Onu da arkadaşlar görsün.
Şimdi arkadaşlar burada hocam araya giriyorum ama bu çuval uygulamasını yaparken de arının mutlaka ki kalan kısmı çıta tarafından açık kalan kısmı olması gerekiyor. Orayı da kapatmamak lazım.
Yani şunu demek istiyor.
Girişi çıkışı.
Bazı arkadaşlar soldan çalışabiliyor. Daralttığımız zaman ona göre yani aldanmayın, o kapatmayı da dikkatli yapın demek istiyor.
Evet.
Evet. Ha, şu an her şey güzel. Maşallah. Evet. Strafor, bazı sünger, onlarla daraltmalar yapılabiliyor. Biraz daha inceltelim, evet. Evet, biz de birazdan diğer taraftan gireceğiz. Video biter bitmez. Evet.
Bu 32. oluyor değil mi bu arada?
33 galiba. 33 oldu şu anda. Yaklaşık bir 80 kolonimiz var burada. Değil mi?
Abi 80 koyun civarı.
80 kolonimiz var. Bu bölgede hemen onu tamamlayacağız inşallah.
Çok mu geniş oldu?
Bakalım hemen. Evet, geniş. Yani şuraya kadar alsak, şu bölgeye kadar. Yani böyle bir 2 santim bizim için fazla fazla ek yapalım.
Ki ek mi yapayım yoksa?
Fazla fazla yeterli. 2 santim fazla fazla yeterli. Kıymetli arkadaşlar, bu tarz bitkileri önünde varsa ister alın ister almayın. Bu dönemde alabilirsiniz ama ilkbaharda almamanızı tavsiye ederim. Çünkü onlar bunları biraz işaret gibi görüyor. Yani kendi kolonisini tanımak amaçlı işaret gibi de görebiliyorlar. Özellikle ana arılar için aslında çok önemli. Ama alsanız da olur, almasanız da olur. Bizim kıymetli arkadaşlarımız bunlar boğa dikenleri, çakır dikenlerini seviyorlar. Biz biraz o konuda hassasız. Karıncayı bile incitmemeye çalışıyoruz.
Bir de ben şöyle bir şey gözlemliyorum Soner Hocam. Arılar bazen dolu geldiklerinde, yani ballı ve polenli geldiklerinde yorgun geliyorlar. Bu bitkilerde dinlenip oradan yürüyerek daha rahat bir şekilde kovanlara iniş yapabiliyorlar.
Vay, o da güzel bir gözlem.
Evet.
Güzel bir gözlem olmuş. Ben tabii dikkat etmedim ona ama sen burada güzel de bir gözlem yapmışsın. Şöyle bakın karşılara. Harika çamlar var. Kestane ormanlarının yoğunluğunda floramız var. Teşekkür ederiz.
Ne demek hocam? Biz teşekkür ederiz.
Şimdi bu sırayı sen bitiriyorsun. Arka sırayı biz bitiriyoruz.
Allah'ın izniyle.
Evelallah.
Hamdolsun Allah'a. Bismillah. Allahu Ekber.
Haydi bakalım. <laughs> Sercan daha önce gelmişti zaten.
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
Muhammed, biz gelmiştik daha önce buraya.
Evet. Mayıs ayında gelmiştik biz buraya.
Evet, yine keyfini çıkarıyoruz.
Kısmet yine bugüne nasip oldu.
Evet.
Ben ilk geldim ama çok güzel buldum ya maşallah abi ilgilendi bize sağ olsun.
Burak, nasıl buldun? Beğendin değil mi? Evet. Adem'in fikirleri benim için önemli. Adem, ne diyorsun?
Türkiye'mizin gerçekten birçok bölgesine gezdik. Hamdolsun. Çok güzel ülkemiz var. Vatanımız çok güzel. Ama buralar gerçekten daha güzel.
Değil mi?
Doğa harikası, müthiş orman içerisinde. Oksijen kalitesi çok yüksek.
Evet.
Tamamen tarım ve yaşam alanına uzak. Gerçekten müthiş bir alan. Burada kardeşimi tebrik ediyorum. Çok güzel bir mekan seçmiş.
Değil mi?
Harika bir mekan seçmiş. Ben hasta oldum. Çok güzel de Allah razı olsun. Çok güzel ağırladı bizi.
Yerleşim yeri nasıl?
Mükemmel bir bungalovlar yapmış.
Misafir, evet.
Ya gerçekten bizim Anadolu insanımız işte dünyadaki farkı bu.
<laughs>
Misafiri baş üstünde tutmak diye bir olay var.
Ya, ya.
Gerçekten kardeşimiz bizi tepesinde taşıyor gibi. Böyle hatta bazen ben de şey oluyorum böyle. Ama Allah razı olsun.
Değil mi?
Böyle bir müthiş bir alan, müthiş bir arkadaşlık, dostluk. Bu bizim için çok önemli. Hamdolsun bu sektör böyle işte, arıcılık sektörü de böyle. Yeni arkadaşlarla tanışıyorsun, yeni dostluklar oluşuyor. Nitekim böyle bu dostluklar kolay oluşmuyor. Müthiş dostluklar oluyor. Böyle sadece ticaret ya da alışveriş değil. Bizim içimizde hiç herhangi bir menfaate dayalı bir dostluğumuz yok.
Kesinlikle ya.
Böyle hepimiz Allah'ın izniyle doğal bir arıcılık yapma yolunda bir mücadele veriyoruz.
Evet.
Kardeşimizi de tebrik ediyorum burada. Gerçekten müthiş bir çalışma yapmış, emek vermiş.
Ya.
Yani o kadar güzel emekler vermiş ki bunu ancak görüp burası gelip görüp görmesi lazım.
Yaşanması lazım.
Yaşanması lazım. Yani bunu anlatmakla olmuyor. Bunu yaşamak lazım.
Evet. Az önce doğal bir mücadele için emek veriyoruz dedi ya. Gerçekten de bunu yaşıyoruz, değil mi?
Evet, evet.
Muhammed, keyif alıyoruz değil mi buraya geldikçe?
Evet, gayet güzel yer.
Mutlu oluyoruz.
Aynen öyle.
Evet. Sercan'ın da fikirlerini merak ediyorum.
Oksijen çok iyi.
Ben bir devir daim yapsak, sen geçsen bir Sercan'ın da bir konuşmasını alayım.
Tamam.
Bu arada Batuhan, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizim için de bir ilk olacak. Hepimizin aynı anda bir şöyle bir arılığa girdiği.
Vallahi ben de şu an böyle bir gerçek dışı geliyor bana da durum.
<laughs> Evet.
Hakikaten böyle bir insanla istesek böyle bir ekip toplayamayız, bir araya getiremeyiz.
Ya valla bizim için de çok keyifli bir an oldu.
Allah razı olsun, ayaklarınıza sağlık.
Uzun zamandır biz de tabii gidiyoruz, geliyoruz Isparta'ya, Van'a, Çanakkale'ye, Balkar'a ama hepimizin aynı anda olduğu olmamıştı daha önce bu şekilde.
Evet, ilk defa böyle bir buluşma oldu.
Biraz da böyle tatil yapmış gibi olduk, değil mi? <laughs> He?
Hem tatil oldu hem böyle artık daha da biz buranın adresini <laughs> devam artık yani bırakmayız.
Ah, evet. <laughs> Çok güzel bir odun sobası içeride, ahşaptan evler.
<laughs> Aynen. Harika bungalov ahşap evler var.
Ya
İçeride çok güzel soba ısınma, odun ateşi.
Daha da önemlisi gerçekten dostlukların bir arada buluşması, dostların bir arada buluşması, diğerleri bir sebep oluyor aslında.
Evet.
Bu dostlukların kurulması ve bu dostluklara dayalı gerçekten insanlara daha bir faydalı bilgiler aktarılabilmesi çok önemli.
Çok doğru.
Doğal mücadele çok kolay bir mücadele değil. Bizim milletimize bir şekilde bu zehirler alıştırılmış, gerçekten alıştırılmış, kolay yol tercih ettirilmiş. Doğal mücadele tabii ki buralarda ama daha sakin olduğu için, daha insan eli değmemiş. Sabah kardeşimiz şöyle bir şey söyledi. Burası dedi oksijen kalitesi olarak dünyanın belki de en yüksek oksijen kalitesi olabilir dedi. %98 oranında çıktı diye bir cümle kullandı. Ben gurur duydum. Ülkemiz adına gurur duydum.
Değil mi?
Gerçekten burada bir de arıcılık yaptığını düşün.
Of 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 of.
Ya buradaki balın kalitesi, rahyası, o tamamen doğal hali ve hiçbir şekilde kimyasal kullanmadan doğal haliyle üretmek demek. Yani artık bunun üstüne hiç söylenecek bir söz yok. Kardeşimi tebrik ediyorum.
Harika. Misafir de ağırlıyor burada bungalov evlerinde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İnşallah arzu edenler gelebilirler. Özgür Kovan olarak ve Instagram'da da var. Burak, sen çok sevdin ya.
Ben çok beğendim abi.
Van'dan sonra uzun bir zamandan sonra hatta eşine atmış videosunu.
Bir de aynen öyle.
Hmm.
Demiş abi beni niye götürmüyorsun demiş. O plan yapıyordu sabah. Ben de demiş bir planlar falan yapmaya başladı.
Özel baş başa ağırlarız inşallah.
Evet evet inşallah değil mi?
<laughs> Allah razı olsun. Ben çok memnun oldum.
Evet.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Bak işte Bahçesaray çok güzel.
Evet.
Orası Çatak çok güzel. Yani ülkemizin her yeri gerçekten de harika.
Aynen öyle. Tabii ki aynen öyle.
Adem az önce şey dedin. Mesele işte bak bu doğal barı üretmek. Bir de şu anda Kasım'a yaklaştık. Kasım'ın son haftasında, Ekim'in son haftasındayız. Şimdi havanın anlık bir güneş var ama don, siz atlet olsa biz montları giydik, üşüyoruz biraz. Alışmışsınız abi maşallah böyle. Kış bakımı gibi bir bakım yapacağız. Yani arılarımızı saracağız. Polen kekini vereceğiz. Harika bir kek vereceğiz. Bu arada Tokurcundan keklerini almışsın.
Evet.
500 kilo bulmuş mudur, geçmiş midir bilmiyorum ama geçmiş olabilir.
Bu sene geçmiş olabilir abi. Geçmiş olabilir.
Sağlam bir stok yapmışsın.
Evet.
Tebrik ederim. Onu da şimdi teslim edeceğiz. Hakkını da vereceğiz arıların yine.
Evet, şimdi az önce Adem abi söyledi tabii doğal mücadele daha zor. Hem maddi olarak daha zor hem manevi olarak daha zor.
Evet.
Ama biz kısmetse bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz.
Kesinlikle.
Sizin açtığınız yolda yeni genç arıcılara umut oluyorsunuz.
Hep beraber.
Biz de umarım elimizden geleni bu mücadelede sizle birlikte vereceğiz.
Bunu gösterirken aslında şu şekilde bir kaide yaptık. Biz Trakya, Tekirdağ olarak batıdayız.
Evet.
Burası biraz daha orta gibi diyebiliriz. Çanakkale, Kaz Dağları yine batıda diyebiliriz. Güneyde de Isparta Sütçüler, doğuda Van. Yani bu ülkemizin her bölgesine göre uyumlu bir şekilde çalışmalar yapabiliyoruz. Kuzeyde de yine Kastamonu'da var. Yani her türlü çalışmaları yapıyoruz. Yani gönül rahatlığıyla bazı arıcılar tabii şimdi diyor, bunu çok konuşmuştuk Batuhan. Bunu şimdi diyor bugün bunu yapacağız. Ama hangi yöreye göre? O Antalya'da farklı, Van'da farklı.
Evet.
Biz Haziran ayında bu sene geldik. Kardan yeni açılmıştı.
Yine kar vardı, evet.
Yani oradaki durum farklı. O yüzden bölgelere göre hareketler yapmamız lazım. Artık biz de yavaş yavaş kışlık alanımıza da arılarımızı taşıyacağız, buradaki arılarımızı. Ona göre bir müdahale yapacağız. Sercan, sen daha önce de geldin.
Evet hocam. Geldik. Gördük.
Yine güzel.
Ya şimdi tabii o zaman bahar dönemi geldik, yemyeşildi.
Şimdi yeşilin ayrı bir tonu.
Şimdi tabii şimdi daha bir sonbahar. Aynen.
<laughs>
Her yer sararmış, solmaya başlamış. İşte hazırlıklar için geldik ya. Yani çok büyük bir değişim var. İşte Batuhan kardeşim sağ olsun çok iyi ağırlıyor yine her zamanki gibi.
Evet, sağ olsun.
Biz de ona bir yardımcı olalım dedik. Sen de buraya yine bir <laughs> elini attın bu işe yine.
İnşallah yapacağız tabii. Burada en güzel balı, her şeyin en güzelini üretmek her zaman.
Evet. İnşallah.
Hep beraber sizlerin sayesinde en güzelini üretmek bizim temel amacımız.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Sizler de iyi ki varsınız. Yani ben onur duyuyorum, gurur duyuyorum.
Sağ olun hocam.
Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Adem, iş beklemez de senin bir lafın var. Bir ya Allah Bismillah diyelim mi?
Ya Allah bismillah.
Haydi bismillah.
Haydi bakalım.